Evet, yetmiş iki Batman oyuncularla birlikteyiz. iki sıfır öne geçtiniz. Maç üç üçe geldi. Kalecinin Süleyman iki tane yüzde yüz çıkardıktan sonra iki gol arda arda e, gol atarak evet, işe yaramaz.
Tam girdik, giriyoruz, gireceğiz derken playoff odasına girmişiz.
Evet.
Bir saniye bir şey.
Bir parazit daha geldi. Neyse. E, lafa geri dönelim. <clears throat> üç üçten sonra iki tane yüzde yüz kaleciniz çıkardı ve sonucunda beş üç galip geldiniz. E, Murat, önce senden başlayalım. Orta sahadan harika bir gol. E, zaten maçı koparan o oldu herhalde. Maç boyunca da zaten en etkili oyuncu sendin.
Eyvallah abi, aynen öyle. Yani sağ ol abi. Beklemiyordum öyle hani gideceğini. Vurdum gitti. Yani Allah'a şükür. Rakip de iyi oynadı, ayağına sağlık herkesin. Bizim takım da fena değil de bakalım halledeceğiz. Sağ ol abi.
Fena değil.
Murat.
Ee, öncelikle rakibi kutluyorum. Takımımı da kutluyorum. İyi gidiyoruz. ikide iki yaptık. Son iki maçımızı aldık. Ee, seri galibiyetler almak istiyoruz bundan sonra. Takım oturdu artık. Yöneğin gelmesiyle güçlendik. İbo bugün çok iyiydi. Kalecimiz iyiydi. Takım olarak iyiyiz. İnşallah böyle devam edeceğiz. Rakibi kutluyorum. Ee, diğer rakiplere de şu şimdi şuradan seslenmek istiyorum. Herkes ayağını denk alsın. yetmiş iki Batman geliyor.
İbrahim.
Abi güzel maç oldu. Herkesin ayağına sağlık.
Ne büyük kitle verelim.
Takımı kutluyorum. Rakibi de kutluyorum. Güzel maç oldu. Yani iddialıyız playoff'ta. İddialıyız abi.
Ayaklarına sağlık.
Eyvallah abi, sağ ol.